Bağırsak kurdu, kıl kurdu olarak bilinen tenya adıyla tıbbi şekilde ifade edilen bir tür bağırsak enfeksiyonudur. Bağırsak kurduna her sene binlerce kişi yakalanabilir. Çünkü bu durumun yaşanması oldukça kolaydır. Hijyene dikkat edilmediğinde ve ortak eşya kullanımı yaygınlaştığında bağırsak kurdu hastalığı yaşanır. Kıl kurdu, çok yaygın bir bağırsak parazitidir. Enfeksiyon daha çok okul çağındaki çocuklarda görülür ve mikroskobik yumurtalar yoluyla çocuklar arasında kolayca yayılır. Kıl kurdu hayatta kalmak ve üremek için insan vücudunu kullanır ve hayvanlara bulaşmaz. Bağırsak kurdundan kurtulmanın en etkili ve doğal yolları bu videoda size rehber olacak. Bağırsak kurdunu döken on bitkisel tedavi. bir. Zerdeçal. Antiparazit özelliği olan zerdeçalda bulunan köriyi parazitleri öldürmek için bolca tüketmek gerekir. Zerdeçalı besinlerin üzerine serpiştirerek ya da suyun içinde tüketmeniz önerilir. Kısa zamanda şikayetleriniz son bulacak ve dışkı yoluyla bağırsak kurtlarından kurtulacaksınız. iki. Papatya çayı. Papatya çekirdeklerini yutarmak bağırsak kurtlarını yok etmede fayda sağlamaktadır. Bir tatlı kaşığı papatyayı, bir bardak sıcak suda on dakika demleyin, demlenen çayı süzün. Sabah ve akşam bir fincan içilen papatya çayı sayesinde vücudunuzu bu rahatsız edici durumdan arındırabilirsiniz. üç. Kekik. Kekik vücudu arındıran ve bağırsak kurtlarından temizleyen bir bitkidir. Bir yemek kaşığı kekiği, bir litre sıcak suya koyun. Kekik demlendikten on beş dakika sonra süzüp sabahları aç karnına için, gün içerisinde bunu tüketin. dört. Yeşil çay. Yeşil çay, sık sık idrara çıkaran vücuttaki zararlı maddelerin atılımını kolaylaştıran bir bitkisel içecektir. Kısa zamanda vücudu rahatlatacak ve bağırsak kurtlarının dökülmesine yardımcı olacaktır. beş. Sarımsak. Bağırsak parazitlerinin yaşandığı durumlarda çiğ sarımsak tüketmeniz size çok iyi gelecektir. Bunun yanında yüz elli mililitre olarak hazırladığınız havuç suyuna, doğrayıp suyunu çıkardığınız üç diş sarımsağın suyunu sıkın karıştırın, iki saat arayla içebilirsiniz. altı. Zencefil. Keskin kokusu olan zencefil, en tehlikeli parazitlere karşı etkilidir. Zencefili suya katıp ya da yoğurtla beraber tüketip bağırsak kurtlarından kurtulabilirsiniz. yedi. Portakal kabuğu. Antioksidan etkilere sahip olan portakal kabuğunu suyla karıştırıp içtiğinizde, bağırsaklarda oluşan hasarlar onarılır ve kurtların yayılması önlenir. sekiz. Nar suyu. Bağırsak kurtlarından kurtulmak için detoks içeceklere ihtiyacınız olacak. Nar suyunu yedi gün boyunca günde bir defa bir fincan şeklinde tüketiniz. Nar suyu bağırsakların temizlenmesini ve kurtların dökülmesini hızlandıracaktır. dokuz. Ananas. Kaşıntı, ishal ve karın ağrısı şikayetiyle meydana gelen bağırsak kurtlarından kurtulmak için antioksidan meyveler ihtiyacınız olacak. Bu meyvelerin başında ananas da yer alıyor. Ananas dilimlerini tüketerek ya da çayını içerek bağırsak kurtlarının dökülmesine destek olabilirsiniz.
on. Kabak çekirdeği. Bağırsak kurdu kabak çekirdeği tedavisiyle vücuttan atılmaktadır. Bunun için kabak çekirdeğini taze şekilde tüketmeniz gerekir. yedi gün boyunca günde bir avuç kabak çekirdeği tüketerek bağırsak kurtlarından kolayca kurtulabilirsiniz. Bağırsak kurdu düşürmek için kürler. Kür bir. Malzemelerimiz havuç, soğan ve sirkeden oluşmaktadır. Havuç rendelenir. Rendelenmiş havuç, dövülmüş soğanla birlikte suda kaynatılır. Havuç ve soğandan elde edilen kaynamış suya sirke ilave edilir. Hazırlanan bu karışımla makat günde iki sefer yıkanır. Kür iki. Malzemelerimiz kuşkonmaz, zeytinyağı, patlıcan unu ve sütten oluşmaktadır. Zeytinyağı ile birlikte dövülerek ezilen kuşkonmaza, patlıcan unu ilave edilerek merhem kıvamına gelinceye kadar süt ile yoğrulur. Hazırlanan merhemden rahatsızlık süresince gün aşırı makata sürülür. Kıl kurdu belirtileri nelerdir? En yaygın belirtiler anüs çevresinde kaşıntı ve uykuda huzursuzluktur. Kaşıntı genellikle geceleri daha kötüdür. Çünkü kurtlar yumurtalarını bırakmak için gece anüse doğru hareket eder. Ayrıca vajinaya yayılabilir ve vajinal akıntıya neden olabilir. Kaşıma nedeniyle ciltte açık yara oluşursa bakteriyel cilt enfeksiyonu da gelişebilir. Kıl kurdu enfeksiyonu herhangi bir belirti ya da şikayete neden olmadan sessiz bir şekilde de seyredebilir. Ayrıca kıl kurdundan kurtulmak için evde uygulanan kişisel hijyen ve bakım tedbirleri oldukça önemlidir. Bu amaçla şu ipuçlarını takip etmek faydalıdır. Eller düzenli olarak yıkanmalıdır, tırnaklar kısa tutulmalı, tırnakları ısırmaktan kaçınılmalıdır, sıkı iç çamaşırları tercih edilmelidir. İç çamaşırı her gün mutlaka değiştirilmelidir. Pijamalar düzenli olarak değiştirilmelidir. Evdeki tüm alanlar her gün paspaslanmalı veya elektrik süpürgesiyle süpürülmelidir. Tüm çarşaflar ve nevresimler günlük olarak değiştirilmeli ve ara ara sıcak suda yıkanmalıdır. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hayatın ipuçlarını bizimle öğrenmeye devam etmek için kanalımıza göz gezdirebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere.